Selamünaleyküm. D H B T Hocam kanalıma hoş geldiniz. Bu derslerimiz D H B T, Ö A B T, M B S T S, A O F sınavına hazırlanan hoca kardeşlerimin çok çok işine yarayacak, çıkma ihtimali olan soruları çözüyoruz. Bu on yedinci videom. Daha önceki videoları izlemediysen muhakkak onları da izle. Bu soruları kaçırma. yirmi altı yıllık eğitim tecrübemi bu videolarda sizlerle paylaşıyorum. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla hemen dersimize başlayalım. Kur'an-ı Kerim'in ağırlıklı olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den, sahabeden ve tabiundan nakledilen sözlerle açıklandığı tefsirler, rivayet tefsirleri olarak tanımlanmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu tanıma uygun düşen bir tefsirdir? Razi, Mefatihul Gayb, Beyzavi, Envarut Tenzil, Nesefi, Medarikut Tenzil, Maturidi, Tevilat, Suyuti, Eddurul Mensur. Suyuti diyen hocalarımı tebrik ediyorum. Suyuti'nin Eddurul Mensur adlı eseri rivayet tefsirleri arasında tanımlanmaktadır. Allah'ın zatına nispet edilen ve onun ne olduğunu ifade eden sıfatlar sübuti sıfatlar olarak isimlendirilmiştir. Bu sıfatların sayısı Eş'arilere göre yedi, Maturidilere göre ise sekizdir. Aşağıdakilerden hangisi Eş'ariler tarafından bu sıfatlar arasında sayılmamıştır? Hayat, tekvin, ilim, kelam, basar. Evet, bunlardan hangisi Eş'ariler tarafından sayılmıyor? Tekvin diyebiliriz. Allah'ın her türlü eksikliklerden ve noksanlıklardan uzak olduğunu ifade etmek için kullanılan terim hangisidir? Teşbih, tecsim, tenzih, tevhid, tevfik. Evet, cevabını alalım hocam. Allah'ın tenzihi sıfatları vardı biliyorsun. Vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, muhalefetün lil havadis, kıyam bi nefsihi. Bunlar Allah'ın her türlü eksikliklerden, noksanlıklardan uzak olduğunu gösteriyordu. Bu tenzihi sıfatlarıdır. İki tanrı varsayımına dayanarak Allah'ın birliğini temellendirmeye çalışan ve İslam kelamcıları tarafından Kur'an'dan hareketle geliştirilen delil hangisidir? Temanu, hudus, imkan, inayet, gaye ve nizam. Önceki videomu izlediysen bu sorunun cevabını hemen bulmuşsundur hocam. Cevabımız temanu olacaktı. Maturidi haram ve helali kendisinden lizatihi veya başkasından ligayrihi kaynaklanan nitelikler üzerinden değerlendirir. Ona göre zulüm lizatihi haramdır ve her ne surette olursa olsun kötüdür. Domuz etinin yenilmesindeki haramlık ise Allah'ın yasaklaması sebebiyle ligayrihi bir durumdur. Lizatihi olanlar evrensel niteliktedir ve koşullara göre değişmez. Bu yüzden akılla bilinebilir. Ligayrihi olanlar ise çok sayıda alternatifin söz konusu olduğu bir alandır. Bu alternatifler arasında hangisinin insan için uygun olacağı yalnızca Allah'ın bildirmesiyle anlaşılabilir. Bu parçada Maturidi'nin aşağıdakilerden hangisini temellendirdiği söylenebilir? Siyaset, Allah'ın fiilleri, nübüvvet, imanın mahiyeti, kulların fiilleri.
Cevapları alalım. Nübüvvet diyen hocalarımı tebrik ediyorum. Hanefi fıkhında müçtehidin bir meselede özel bir delil sebebiyle o meselenin benzerlerinde verdiği hükümden vazgeçip başka bir çözümü benimsemesi aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır? Bu Hanefi fıkhında azimet, istihsan, maslahat-ı mürsele, istishab, örf. Hangisi cevabın? Cevabımız istihsan olacaktı. Hanefi fıkhında buna istihsan diyoruz. İslam hukukunda aksine bir hüküm veya delil bulunmadığı sürece kişinin hukuki ve cezai açıdan sorumlu tutulamayacağı esastır. Bu durum aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilmiştir? Seddi zerai, beraati asliye, ibaha-i asliye, ruhsat, ahvalı şahsiye. Cevabımız beraati asliye olacaktı. Namaz esnasında bazı eksiklik veya yanlışlıkları telafi etmek amacıyla namaz sonunda yapılan secdeye sehiv secdesi denir. Hangisi sehiv secdesi gerektiren durumlar arasında yer almaz? Birinci ve ikinci oturuşlarda tahiyyat duasını okumamak, bu yer alır. Birden fazla rüku ve ikiden fazla secde yapmak, bu da aynı şekilde. Birinci oturuşu gerçekleştirmeden ayağa kalkmak, bu da aynı şekilde sehiv secdesi gerektirir. Fatiha veya Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure okumamak, bu da aynı şekilde gerektirir. Rükunun terk edildiğini ikinci secdeden sonra hatırlamak, evet, sehiv secdesi gerektirmez. İbadetlerde fert ve toplum yararıyla açıklanabilir unsurlar ile taabbudi nitelik taşıyan ve Allah'a bağlılığı temsil eden sembolik davranışlar genellikle bir arada bulunur. Ancak bazılarında fert ve toplum yararı, bazılarında ise taabbüdilik daha ön plandadır. Aşağıdakilerden hangisinde taabbudi yön daha belirgindir? Kurban, fitre, sadakayı cariye, Ramazan orucu, zekat. Evet, burada Ramazan orucunda taabbudi yön daha belirgindir. Aristoteles felsefesine ve onu takip eden İslam filozoflarına karşı olumsuz bir bakışa sahiptir. Hakikatin doğrudan sezgi ve bir iç aydınlanmayla elde edilebileceğini savunur. Yapısı ve öğretileri itibarıyla eklektiktir. Sezgi ve bir iç aydınlanmayla elde edilmesi bana ipucu veriyor. Bu özelliğe sahip İslam felsefesi ekolü hangisidir? Rivakilik, İhvan-ı Safa, İşrakilik, Meşailik, Batınilik. E, cevabımız işrakilik olacaktı.
Allah'ın zatından ayrı sıfatları yoktur. Kur'an yaratılmıştır. Allah'ın ahirette görülmesi imkansızdır. Bu görüşlere sahip inanç ekolü hangisidir? Haricilik, Eş'arilik, Cebriye, Selefiye, Mutezile. Evet, cevabımız Mutezile olacaktı. Kapalı toplum yapısına sahip mezheplerde dini yaşam büyük bir gizlilik prensibi içerisinde yürütülmekte ve temel inanç esasları mezhep mensubu olmayanlardan gizlenmektedir. Öyle ki mezhebin sırlarının ifşa edilmesi veya layık olmayan kimselere verilmesi emanete ihanet olarak kabul edilmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada belirtilen özellikte bir mezheptir? Yani gizli mezhebi bulacağız. Kadiyanilik, Ahmedilik, Bahailik, Vehhabilik, Nusayrilik, Zeydilik. Evet, burada gizlilik esas olan Nusayriliktir. Hindistan'da karşılaşılan bir inanç sistemidir. Kurucusu Guru Nanak'tır. Kutsal kitapları Adi Granth'tır. Kendilerine özgü giyim tarzlarıyla dikkat çekerler. Özellikleri verilen inanç sistemi Hinduizm, Budizm, Jainizm, Sihizm, Taoizm. Hemen Sihizm diyen hocalarımı tebrik ediyorum. İsrailoğullarının Mısır esaretinden kurtuluşları anısına kutlanır. Mayasız ekmek bayramı olarak da adlandırılır. Özellikleri verilen Yahudi bayramı hangisidir? Fısıh, Şavuot, Hanuka, Yom Kippur, Sukkot. Evet, bu ek-, mayasız ekmek bayramı Fısıh bayramıdır. Tanrı alemi var etmiştir ancak ona müdahale etmemektedir. Evrende mutlak bir determinizm vardır. İnsan için akıl yeterli olup vahye ihtiyaç yoktur. Bu görüşler aşağıdaki tanrı tasavvurlarından hangisine aittir? Panenteizm, politeizm, teizm, panteizm, deizm. Evet, bunun cevabı deizm olacaktı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsan D H B T Hocam kanalına abone olmayı unutma. Bildirimlerini de aç. Yorumlarını bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.